Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
2010 yılı biterken sizin için değişik bir bölüm yapalım dedik. Dedik ki son 10 yılda oynamış, ilk sezonlarıyla bayağı bir ses getirmiş, büyük ilgi uyandırmış ve değişik bir şeyler sunmuş dizilerden bahsedelim istedik size. Hemen gene biraz hafif yarı alfabetik, yarı karışık bir halde hafif karıştırarak paylaşalım dedik.
Evet, alfabetik yapalım derken birazcık bozduk ama yani.
İlk sırada hani 24 her <laughs> zamanki gibi rakam olarak rakam olması.
Tabii ki rakamlı olmanın avantajıyla.
2001 yılında Kasım ayında başlamıştı. Real time kelimesini bize öğreten bir dizi oldu. Yani gerçek zamanlı.
Yani ilk değil tabii ama en vurucusu bu.
Tabii yani bu dizi işte 24 saat boyunca gerçekleşen heyecanlı bir olayı bize an be an sundu. Hatta yani 24 bölüm sürüyor sezon. 24 bölüm bittikten sonra bunu izleyip 24 saati tamamlayarak izlemeye çalışan izleyiciler, hadi bugün 24 günü yapalım diyen izleyiciler oldu.
Tabii. <laughs> Tabii böyle manyak dizi izleyicileri aramızda her zaman <laughs> mevcut.
Yani <coughs> böyle var. <laughs> Bu işte terörizm konusuna çok fazla değiniyordu. İşkence yaparak istihbarat almayı ön plana koyabildi. Hükümet yetkililerinin yanlış kararlar alabildiğini gözümüze soktu. Biraz fazla vahşet içeren işkenceci bir tutum sergilediği için Bush yönetiminin ekmeğine yağ sürüyor diye eleştiriler aldı. Hani hem olumlu hem olumsuz bir sürü eleştiri aldı ama ilk sezonuyla gerçekten her şeyiyle konuşturan bir diziydi.
Olmayı kesinlikle başardı.
Bu listeye hemen aldık kendisini.
Fox'un 24'ünden sonra ABC'nin Desperate Housewives'ını almadan edemedik listeye. Son sezonlarıyla gel. Ben hala çok <laughs> sadık <laughs> izleyicisi olarak hiçbir tat almamda eksilme olmadı.
Aynen.
Ama yani çok oh.
24 sonunda intihar et, tamam.
<laughs> 24 bitti, tamam, neyse bitmişti zaten.
<laughs>
Sen otur. <laughs> Hiçbir keyif eksikliği duymuyorum ama bu konuda hep aynı formülle gidiyor şeklinde eleştirileri olanlar var. Her neyse, sonuçta bizim ilk sezon şu an konu aldığımız şey olduğu için listede bulunmasına sakınca yok Desperate Housewives'ın. Bir pembe dizi mantığıyla prime time akşam kuşağında nasıl gürültü kopartılabileceğini ilk bölümüyle hatta pilot bölümüyle gösterdi.
Evet, evet.
İlk bölüm zaten 21 milyondan fazla izleyiciyle epey dikkat çekti.
21
2004-2005 sezonunda başlamıştı.
yılında, evet. Hı hı.
Aslında hem erkek izleyiciye hem kadın izleyiciye hitap ediyor diyebiliriz.
Evet, evet.
yani yüzde değişiyordur büyük bir ihtimalle kadınların <laughs> ağırlığıyla ama bir American Beauty'nin işte tadı, bir Sex and the City'nin çekiciliği, işte bir İkiztepeler gizemi, bir devamlı soru işaretleri, işte sezon sonunda hep toparlanan ama işte sezon sonuna kadar ilerleyen bir gizem örgüsü.
Evet. Süper. Hı hı.
Karakterlerin iyi oturmuş olması, hem komediyi, dramayı, işte yeri geldiğinde vahşeti, <laughs> dehşeti falan, her modayı, her türlü <laughs> hoşluğu, fena hoşluğu bir anda bize sunan
Modayı. Evet. Oyuncu kadrosu da süper olan bir dizi.
gerçekten kadrosuyla da parlayan, bence hala seyredilesi <laughs> çok önemli bir dizi Desperate Housewives ve listemizin de ilk sezonuyla olmazsa olmazı bence.
Katılıyorum. Aynen öyle. Arkasından Eylül 2007'de tanıştığımız Big Bang Theory, CBS'in sitcomu. Tam böyle sitcomlardan sıkıldık. Artık bu bütün formüller denendi falan derken birdenbire dört tane arkadaş, dördü de erkek, dördü de popüler olmayan adamlar, asosyal tipler hayatımızın ortasına giriverdiler. Bunlar hep böyle akıllı, okumuş, bilim adamı tadında adamlar ama ortalarına bunların böyle tatlı bir kız, komşu kızı koyup güya sarışın aptal ama işte aptal olmayan, hepsini parmağında çok güzel oynatan bir hatun sokup bu formülü öyle güzel yedirdiler ki başladıkları sene aslında yazar grevi olan seneydi.
Komşu kızı. <laughs> Yo işte. <laughs> Evet, öyle de bir talihsiz.
3 hafta içinde 22 bölüme uzatılabildi. Ve sezon bittiğinde de hemen ikinci sezon şeyini aldı, onayını aldı.
Onayını.
Hani dizi niye bu kadar tuttu? Hani elbette geek dediğimiz bu nasıl tip inek, nerdler inek oluyor da geek <laughs> tam olmuyor.
İnek mi diyeceğiz, ne yapacağız? <laughs> Ayıp etmeden nasıl diyeceğiz? Evet, tam olmuyor, doğru söylüyorsun.
Geek denilen işte bu teknolojiye, bilgisayara vesaireye çok meraklı, bilimsel konulara, bilim kurguya meraklı tipleri çok güzel çekip aldı.
Yok işte bazı şeylerin tam. Biz de bazen geekiz değil mi? <laughs>
Ben bayağı geek. <laughs> Ama niye aldı? Şimdi Kaliforniya Üniversitesi'nde fizik ve astronomi profesörü olan David Salzberg senaryo kontrol ediyor ve eklemeler yapıyor.
Hı hı.
Kullanılan, dizinin içinde kullanılan matematik denklemleri, işte diyagramlar falan hep doğru olan şeyler. Üstüne üstlük Sheldon'ın böyle tahtada çözmeye çalıştığı şeyler falan, problemler gerçekten problem olan şeyler falan. O yüzden böyle bir gerçek tarafı da olduğundan üstüne üstlük Sheldon tiplemesi de çok başarılı bir şekilde ortaya konulduğundan kendini aldı, çekti, götürdü ve ilk sezonuyla hemen ses getiren bir dizi oldu.
Süper. Evet, çok parlak, evet.
Bu listede de yerini aldı.
Hala da bayıla bayıla izliyoruz.
Evet.
<laughs> Ekim 2006'da hayatımıza Showtime'ın katkılarıyla Dexter girdi. Bir girdi, iyi ki de girdi. Yani böyle bir şey olabilir mi? <laughs> İzleyiciler?
Evet, katılıyorum.
Olamaz. Yani çok çok iyi eleştirilerle başladı. Direkt dizinin başrol oyuncusu Michael C. Hall hemen ödüller, adaylıklar vesaire öyle bir güçlü giriş yaptı.
Altın Küre adaylı.
Seri katil adam yani ama her türlü desteği bizden <laughs> yanındayız, yanındayız senin şeklinde neredeyse okşayacağız yani <laughs> adamı kucaklayacağız.
<laughs> Çok seviyoruz. <laughs> Canım diyor böyle.
O kadar sevdirdi. Ortalık kan revan götürüyor. Zaten bir polis departmanında geçiyor.
Evet.
Zaten adam kan uzmanı. Zaten adam kan uzmanı da nasıl bir şeyse. Zaten adam katil falan ama yani ah adam katil.
Öyle. Adam katil.
<laughs> Ya tüh.
<laughs> Seri katil o derece.
Yani buna rağmen hani renkler apayrı, zaten arka planda Miami var. Böyle bir sıcak hava, bir şey, bir müzikler, bir jenerik ki aman ya Rabbim.
Evet. Müzikler keza yalayıp yutarsınız.
Bir evet yani adamın arka seslen işte iç ses, bir arka seslendirme.
İç sesi çok güzel.
Yani nasıl daha bayağı sayarız <laughs> yani.
<laughs> Evet.
Ama yani tüm bu özellikleriyle ve daha hemen aklımıza <laughs> gelmeyen başka artılarıyla kesinlikle listenin belki de en öne çıkan dizilerinden bir tanesi.
Aynen öyle.
Bin türlü yeniliği bir arada sunan, bayağı türünün şu anda tek örneği bir dizi olarak parlıyor.
Katılıyorum. Ana karakter kötü.
Heyecan fırtınası ise yani heyecan fırtınası of.
<laughs> Of.
<laughs>
Ama ilk sezonuyla hani ana karakterin kötü olup izleyiciye sevdirebilen hastası olduğu bir dizi olarak bu listeye hemen bu yönüyle önden girdi.
Evet. Evet, herhalde azdır.
Arkadan Mart 99'da başlayan Farscape var. Farscape aslında bilim kurgu severlerin kült diye kenara koydukları bir dizi. Çok fazla bilinmiyor 99'larda kaldığı için.
Benim ilk seyrettiğim bilim kurgulardan bir tanesi.
Öyle mi? <laughs> Yani çizgi film seven bir insan için bulunmaz Hint kumaşı. Aslında yeni olan ne var bilim kurgu edebiyatına dair? Hiçbir şey yok. Ama Matrix gibi olan bir sürü şeyi karıp bunları çok güzel bir şekilde önünüze koyuyor.
Evet.
Hani bu listede nasıl yer aldı? Ben Farscape'i şöyle ele alıyorum. İnsan ırkını, yani uzayda geçen bir dizi, insan ırkını aşağılayan o tarihe kadar benim araştırdığım kadarıyla bir bilim kurgu dizisi yok.
Evet. Evet. İyi, mantıklı bir çıkarım.
Çok güzel <laughs> aşağılıyor gerçekten. Hani insanlar aslında o kadar önemli şeyler değil sonucuna geliyor.
Değil zaten. Doğru.
Gayet de güzel bir yerden yakalıyor. Ve üstüne üstlük dediğim gibi çok güzel bir karmaşa var ortada. O çok güzel. Daha ilk sezondan işte evet tiplemeler, üstelik de <laughs> <laughs> Evet.
Çok iyi tipler var. Çok renkli tipler var. Süper bir uzay gemisi var. <laughs>
Ve ilk sezondan zaten oyunculardan hemen bir ödül adaylıkları söz konusu. Ve Farscape'in hep derim yani ilk sezonudur bana göre en iyi olan sezonu. Çoğunuz izlediyseniz katılırsınız zaten. Hani TV Guide'ın kült 30 dizi arasında ilk 4. sırada yer alan bir dizisi.
Hemen kişisel bir not eklemek istiyorum.
Tabii.
Daha önceki bölümlerde <laughs> öğrenmişsinizdir. İşte nasıl Futurama'da Lila'yı biz <laughs> kızımıza isim olarak Leyla <laughs> şeklinde çevirdiysek buradan da neredeyse itiraf edip Erin Sun koyacaktık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok karizmatik olacaktı, anlıyorum.
O derece.
<laughs>
<laughs> Sonra Leyla oldu, daha normal.
Evet. Leyla, evet.
<laughs> Böyle bu kadar etkileniyoruz dizilerden, olmaz yani.
İşte hayatımız böyle geçiyor bizim.
Evet, biz onun için sunuyoruz biz bu programı. Şimdi Glee'yi tabii ki bu listeye aldık. Glee'yi daha yeni izlediniz.
<laughs> Yeni tanıttık.
Öyle bir delirip <laughs> uzun bir Glee serisi çekmiştik sizin için.
<laughs>
Onun için ayrıca çok özel uzatıp bilgiler vermeyeceğiz. Ama Mayıs 2009'da neredeydi Glee? Ha, Fox'ta tabii ki.
Fox'ta.
Fox'un hakkını bazen yiyoruz ama biraz önce konuştuk. Aslında ne kadar orijinal dizileri soktuğu hayatımıza belli.
Evet.
Glee zaten hani başlı başına çok ayrı bir giriş yapmıştı dizi dünyasına. Müzikal, işte komedi tadında böyle bir şeyleri harmanlayarak Mayıs 2009'da başladı. Sonra bir turne girdi işin içine. Ya öyle bir iddialı, kendinden emin <laughs> bir fenomen olacağını zaten ilk anda ipuçlarını vererek ortaya çıktı.
Evet.
Sonra Eylül'de başladı. İlk 13 bölüm verildi. Sonra özel bir ara verildi.
Ara verilip
Ardından 10 bölüm daha yayınlandı.
10 bölüm.
Biz hep söyledik o sonraki bölümler o ilk yarının tadını çok yakalayamadı diye ama gerçi şimdilerde yavaş yavaş yeniden toparlamaya başladı.
Hafif hafif ısınıyorlar, evet.
Her türlü seviyoruz. Değişik olduğu da ortada.
Öyle.
Orijinal bir şekilde listemizde tabii ki yerini alıyor gururla.
Eylül 2002'de başlayan <laughs> gene Fox'tan yayınlandığı sırada çok fazla şey koparmayan, böyle fırtınalar koparmayan ama <laughs> iptal olduktan sonra değeri anlaşılan böyle hani ölen şeyler gibi oldu.
Evet. Evet. Ama kendisine çok ayıp edilen. <laughs> Evet. Öyle bayağı öyle oldu.
<laughs> Ressamlar gibi. Firefly. Uzay western diye bir şey olur mu dedim ben yani gördüğüm zaman ben öyle western'e çok hevesli bir insan değilim.
Olmaz bence hala. <laughs> Ama olmuş. Ben de hiç değilim yani.
Hani böyle bir şey var, ne saçma iş olur mu falan ama bak Cowboy Bebop var.
Ama
Tamam da yani hadi o hani <laughs> anime falan. Oturduk izledik. Aa, dilimiz <laughs> damağımız öyle kaldı.
sonra filmlerini izledik filan. <laughs>
Filmlerini izledik. Tek sezonda kalıp Fox tarafından iptal edilmiş bir Joss Whedon dizisi Firefly.
Evet.
Firefly'ın Şeyi dışında, hani uzay westerni olması dışında çok mantıklı hamleleri olan karakterleri var. Yani bir adam ben iyi adamım diye karşısındaki adama silah <laughs> çektiğinde ve karşısındaki adam ona pislik yaptığında abi seni dur ben vurmayayım yapmıyor.
Evet.
Çat diye vuruveriyor. O iniyor aşağı, işimize bakalım diye dönüyor. Böyle gerçekçi. Bu yanıyla beni çok fazla etkilemiş bir dizi. Onun dışında işte Vedon yapımı olduğu için çok zeki diyaloglar var.
Tabii.
İşte değişik terimler kullanılıyor falan. Yani tadı damağınızda kalıyor. Niye iptal oldu bu dizi diyorsunuz.
Evet.
O yüzden hani yayınlandığı sırada kavga gürültü koparmasa da o tek sezonuyla, ilk sezonuyla kült dizi olarak listelerde yer aldığı için biz de kendi listemize alalım dedik.
Evet. İyi yaptık bence.
<laughs> Bence de.
Kasım 2004'te yine Fox'un marifetlerinden bir tanesi olarak House MD yine <laughs> hayatımıza girmiş oldu. Tıp dizisi, işte sağlık <laughs> üzerine kurulu şeyler artık olmasın filan derken yani House benzerlerinden çok çok farklı bir kurguyla aslında bir yapıyla karşımıza çıktı.
Hı hı. Dedektif.
Sağlık sektörü artı dedektiflik <laughs> şey ne denir, sektörü bir araya gelmiş oldu.
<laughs>
Karakterler son derece iyi oturmuş. Zaten hani bazı dizilerin aslında listemizdeki aşağı yukarı her şey, tüm dizilerde bu özellik var gibi ama yani ana karakterinin çok çok ciddi bir şekilde öne çıktığı dizilerden bir tanesi.
Evet.
Yani ama sadece o alıp götür, tabii ki House olmazsa bu dizide olmaz ama yani Gregory House olmazsa adam son derece antipatik işte <laughs> ama son derece zeki ve yani olamayacak.
Olmaz, evet.
<laughs> Gerçek hayatta olamayacak <laughs> bir adam aslında.
<laughs> Evet, olsa döveriz.
Yani olsa döveriz ama onsuz da yapamıyoruz şeklinde bir adam. Yani ilk sezondan itibaren çok ciddi eleştiriler aldı. Rating oranları hiçbir zaman düşmedi. Hala son derece başarılı bir şekilde devam ediyor. Bir kara mizah, işte bir drama iyi bir şekilde harmanlanarak önümüze sunuldu.
Hı hı.
Yani ne denir başka?
Yani ilk sezonu peş peşe izleyip sonra elindeki şeyler bitince böyle <laughs> ben şey detoks etkisi yaşadı, işte yaşadım falan diyen arkadaşlarım var.
Tabii. <laughs>
Ne yapacağım, bana House lazım deyip titreyen insanlar falan.
İyi bir tespit. <laughs> Evet, House'u yapamayanlardanız biz de.
<laughs> Yani ilk sezon gerçekten ayrı bir güzel oluyor yeni olduğu için.
Siz de olun olmadıysanız. <laughs>
Hemen arkasından Eylül 2006'da tanıştığımız gene ilk sezonuyla gönüllerde ayrı bir yeri olan Heroes var.
Ah ah, vah vah.
Heroes süper kahraman konseptini televizyona çok düzgün bir şekilde taşıyarak, yani bu konsepti seven sevmeyen herkesi bir şekilde yakalayıp patlayacak bu dizi patladı diye inanılmaz heyecanlar yaşatmıştı ilk sezonuyla.
Evet.
Yani hatta ilk sezonu Amerikan Film Enstitüsü en iyi 10 televizyon programı arasına almış onu. Eleştirmenler senaryo iyi, oyunculuk iyi diye metiyeler düzmüşler. Ama ilerleyen sezonlardan size bahsetmeden ilk sezonuyla bu listede yer <laughs> alıyor diyoruz.
Ve sonra tabii ki ABC'nin Eylül 2004'te başlattığı Lost'la yolumuza devam ediyoruz. İlk bölümüyle yani bütün kalıpları zaten hani pek çok anlamda yerle bir etti.
Hı hı.
18.6 milyonluk bir izleyici oranıyla herhalde benzeri belki de görülmemiş ve ilk görülmüş.
Başladı. Desperate daha iyi durumda.
Desperate.
<laughs> Desperate.
<laughs> Ben itiraf ediyorum, her zaman Desperate Housewives'ı daha çok sevdim yani. Tabii ki Lost'u da çok sevdik haliyle. İlk bölüm bütçesi zaten almış başına yürümüş. <laughs> Yine kendi rekorunu kırmış bir rakamdı.
Evet.
İlk sezonu bir 16 milyonluk izleyici reytingiyle, ortalamasıyla
Ortalaması. O yıl 14.
uzun bir zaman, <laughs> uzun bir süre hayatımızda yani gümbürtülü bir şekilde yer almaya devam etti.
sırada kaldı. <laughs> Evet, izleyiciyi bu kadar işin içine sokabilen bir dizi yoktu ona kadar.
Yani her türlü sokan, evet. Evet, evet.
Hala da pek geçen bir dizi görmüyoruz onun gibi.
Herhalde yok. Herhalde yok. Yani pek çok izleyici için herhalde hani
Yani
hep bir numarada oldu. İşte Lost gibi olamaz şeklinde kıyaslamalara maruz oldu her zaman.
kalacak falan. Hı hı.
Uzun, büyük bir kitle için de herhalde öyle olacak.
Olacak.
Benzersiz bir diziydi gerçekten.
Hı hı.
Karakterler iyiydi, oyuncular iyiydi. Yani tamam öyle çok hani Oscar'lık, tabii Oscar olsaydı, <laughs> yani film olsaydı.
Ya evet, evet Emilik.
Yani Emilik o kadar da hani oyuncu şahanelikleri yoktu belki ortada ama gayet her şey yerli yerindeydi.
Hı hı. Dengeliydi.
Karakterler iyiydi yani, gayet dengeli. Her zaman bir alt metinler, işte her zaman üzerinde konuşulan, şurada da şu varmış biliyor musunlar, işte gizemler falan.
Hı hı.
Her zaman izleyiciyi dorukta tuttu yani.
Evet. Evet, üzerine çok fazla zaten hani hepiniz çok fazla fikir sahibisiniz.
Yani
Biz ne söylesek eksik kalacak.
haliyle listede. Tabii ki o yüzden ona özel bir bölümümüz de oldu geçmişte.
Hı hı.
Dolayısıyla 22dakika.org'da da istemediğiniz kadar çok bilgi var.
<laughs> Bulabilirsiniz.
<laughs>
Hemen Lost'u geçelim. Bu bölümde son bahsedeceğimiz dizi Legend of the Seeker. Bu Kasım 2008'de başladı. Şimdi Herkül'dü, Zeyna'ydı. Bunlar daha böyle mitolojide kalmış şekilde hafifletilerek işleniyordu.
Hı.
Bir anda 2008'de Legend of the Seeker çıktı. Ben dedi fantastik hikayeleri fıstık gibi kızları da bularak size sunarım. Çok da güzel oldu yani, ben o kadar ağır bir şey beklemiyordum. Böyle hafif yumuşak geçecek, hani aksiyon olacak, işte çok komediye ağırlık verecekler. Hani komik olmaya daha doğrusu, komedi demeyeyim de hiç öyle olmadı. Hikayeye sadık kalarak devam ettiler ve sağlam bir izleyici kitlesi oluşturdular. Hem olumlu hem olumsuz eleştiriler aldılar eleştirmenlerden. Ama ilk sezonu yine farklı bir şey koyarak ortaya, o da bu listede yerini aldı. Ve bu bölümün son bahsettiğimiz dizisi oldu.
Sonuna geldik. Biraz daha dizimiz var listemizde.
Evet, bir bu kadar daha konuşacağız haftaya.
Fazla uzatmamak için.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.